Neden sizi dinlemenin önemli olduğunu düşünüyorum? Çünkü daha bu koronanın göbeğinde, yanlışsam siz beni düzeltin. Ya bir iklim kriziyle aslında bu perde devam edecek. Sonra büyük sıfırlama geliyor. Aman dikkat demiştiniz. Hatta bunu birkaç farklı yayında söylemiştiniz. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Olayı ve süreci belki şöyle özetlemek biraz daha iyi olabilir diye düşünüyorum. 2020'nin Şubat ayıydı. Şubat ayında ilk bu vakalarla ilgili durumlar ortaya çıktığında televizyon programında akşam prime time'da yayınlanan bir canlı yayına çıkmıştım. Orada herkes bu olayın bir laboratuvar ürünü mü olduğu, nereden geldiği gibi sorunlar tartışılıyordu. Henüz hastalığın kendisiyle ilgili ciddi tartışmalar yoktu. Enfeksiyonun dünyada yayılışı henüz daha görülmemişti. Sadece Çin'de vakalar vardı. İşte Tayvan'da bazı vakaların olduğu rapor ediliyordu. Ondan sonra Japonya'da bir takım vakaların olduğu rapor ediliyor. Daha sonra da bu Diamond Princess isimli bir gemi olacak. O geminin içerisindeki insanların, yolcuların ve oradaki mürettebatın enfeksiyonla muhatap olduklarına dair bir durum kulaklara çalınıyordu. O esnada akşam canlı yayında CNN Türk ekranıydı, öyle zannediyorum. Orada olayın yansıtılış biçimini medya tarafından ve aynı zamanda ele alınış biçiminin gerçek anlamıyla bir kriz yönetimiyle alakalı olmadığı ben orada sardettim. Söyledim ve bu işin daha çok korku öğesi ön plana çıkarılarak, korku daha fazla verilerek panik olgusunu daha fazla artıracak bir takım söylemlerin ortada olduğunu, buna karşı insanların uyanık olması gerektiğini. Eğer izleyenlerimiz açar o günün programına 2 Şubat 2020 tarihindeydi, bakarlarsa aynen bunları söylediğimi görecekler ve bu işin daha fazla insanları korkutmak üzere ne yazık ki dizayn edilmiş bir süreç olabileceğine dair endişelerimi belirtiyor. O süreçte henüz daha olaylar yeniydi. Çin'de böyle sokakta düşüp giden insan vakaları falan vardı. Böyle insanlar düşüyor gibi gösteriyorlardı. İşte kanlı görüntüler falan var. Bir takım şeyler. Belli ki yani olayı mümkün olabildiğince insan zihnine bu şekilde bir vaka olarak nakşetmeye çalışıyorlar. Ki zaten ben de söylediğiniz gibi kitabımda birkaç yıl öncesinden açımlamıştım. Durumun uluslararası tröstlerle olan ilişkisinin neler olabileceği ki biz zaten Birleşmiş Milletler'in çeşitli kurum ve yapılarında, bunların içerisinde aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü de dahil, Uluslararası Ticaret Organizasyonu da dahil, ondan sonra Dünya Ticaret Örgütü de dahil.
Bütün bunların içerisinde OECD'si de dahil olmak üzere bu tür baz senaryolarını konu alan çalışmalar yapılır. Ve farklı disiplinlerden insanlar olarak bir araya geliriz. Ve bu bir araya geldiğimiz kimi toplantılarda bunlar aylar öncesinden bildirilir. Konunun hangi konu üzerinde konuşulacağı ve o konunun uzmanlık alanları ile ilgili, yani o konuyu içeren alanlarla ilgili olan uzmanlar bir araya gelirler. Biz buna istişare kurulu deriz. Bu kurul içerisindeki insanlar o olay veya o tatbikatla ilgili görüşlerini sardederler. Orada dile getirirler. Bu tür senaryolar özellikle iklim değişimiyle ilgili bir salgının, bir pandemi ölçeğindeki salgının yaşanabilmesine ilişkin senaryolar yaklaşık 20 yıldır bu bahsetmiş olduğum organizasyonlarda devamlı olarak ele alınan konulardır. Bunlar devamlı olarak yenilenir. Bununla ilgili güncellemeler ertesi yıllar yapılır. Ve uzmanlar yeni bir takım gelişmelere göre görüşlerini ya değiştirirler veyahut üzerine başka bir takım görüşler getirirler. Çünkü dünyayı ilgilendiren büyük krizler sadece belirli bir alanın konusu değildir. O krizin etkilemiş olduğu dünya insanlığının yaşamıyla alakalı bütün alanlardan insanlar bir araya gelerek konu üzerinde farklı görüşler, farklı bir takım durumları ve senaryoları ele alırlar. Ki böylece de resmi tamamlamak bir açıdan mümkün olabilsin. Yayınlanacak olan rapor açısından çerçeve tam olarak çizilebilsin. Böylece eksik kalan noktalar çok ama çok az olsun. Eğer varsa eksik kalan noktalar bir sonraki yıl konuyla ilgili yapılacak diğer bir değerlendirme ve istişare toplantısında yine konunun farklı alanlarıyla ilgili olan uzmanlar bir araya geldiğinde o konuyu enine boyuna eksik bu sefer kalmış olan yönleriyle tartışsınlar, konuşsunlar, ellerindeki veri setlerini paylaşsınlar ve bu şekilde bir çerçeve oluşsun. Tam bir çerçeve oluşsun. İşte söylemeye çalıştığım şu, bir salgının geleceği, uluslararası iklim kriziyle alakalı durumların daha da alevleneceği, bundan yıllar evvelinden itibaren bilinmekte olan faktörlerdi. Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu, Dünya Ticaret Örgütü, yine Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Sağlık Kurultayı, ondan sonra Küresel Sağlık Çalıştayı her yıl yapılır. Bunun içerisindeki organlar ve kurumlar böyle bir salgının olma durumuna ilişkin uzun yıllardır görüşlerini belirtirler.
Benim de zaten kitapta ele aldığım noktalar arasında bunlar vardı. Ve görmüş olduğum o kurumlar içerisinde, o yapılar içerisinde görmüş olduğum kimi şeyler daha fazla uyanık olmaya beni itti. Olaylara biraz daha farklı açılardan bakmama yol açtı. Çünkü geldiğim enstitüler itibariyle dünyanın en saygın üniversiteleri, araştırma kurumları vardı. Ve bunlar içerisinde bizim hocalarımızın, öğretim üyelerinin, ki ben akademik kariyer seçmedim ama hala o konularda devam eden hocalarımın bugün hala korona mevzuyla alakalı yayınlarını takip ederim. Onlarla da sürekli olarak istişare halinde. O yüzden kimi mecralarda şunları duyuyorum. İşte konuyla ilgisi olmayan veya konuyu nereden bilecek bir diplomat veya risk uzmanı? Bu çok hatalı bir anlayıştır. Çok eksik olaya bakmaktır. Olayı sadece küçücük bir açıdan görmeye çalışmaktır. Halk sağlığı dediğimiz olay aslında hayatın bütün noktalarını ilgilendiren, bütün çerçevelerini ilgilendiren bir durumdur. O bakımdan halk sağlığı üzerine uzman olan enstitüler, içlerinde ekonomistler de dahil olmak üzere risk uzmanlarını, uluslararası çapta tanınmış olan bir takım sadece tıp alanı ile ilgili değil, diğer alanlardaki uzmanları da sürekli olarak çağırırlar ve orada hatta onları işe alırlar. Durum budur. Dünyada mesela bakacak olursanız Johns Hopkins Üniversitesi dünyada bu konuda en ileri araştırmaların yapıldığı merkezlerden bir tanesidir. Hatta dünyadaki ilk halk sağlığı enstitülerinden birisidir. Harvard Üniversitesi'nin halk sağlığı bölümü de böyledir. İçerisinde sadece tıpla ilgili olan insanları bulmazsınız. Pek çok alandan, finans alanından, ekonomi alanından, ondan sonra antropoloji alanından, sosyoloji alanından insanları bulursunuz. Bilimde öyle ilginç çalışılan konular vardır ki bugün Türkiye'deki pek çok üniversitenin bundan ne yazık ki haberleri bile yok. O bakımdan da olaylara sınırlı ve dar açıdan bakmanın büyük problemler yaratacağı, olayı kavramak ve anlamak açısından ciddi çelişkileri doğuracağını ben 2 yıl öncesinden, bu süreç ilk defa başladığında yaklaşık 2 yıl öncesinden durumu anlatmaya çalıştım. Bu canlı yayınlarla, bu diğer programlar içerisinde anlatmaya çalıştım. Olayın iklim değişimiyle ilgili olan noktalarına Mart ayında, Mart 2020 tarihinde yine değindim. Bununla ilgili çalışılan simülasyonlara değindim. Bunlardan bir tanesi zaten kamuoyunun da gündemine düşmüştü. Rockefeller Vakfı'nın bilinen bir gelecek senaryosuydu. Aslında orada 4 değişik gelecek simülasyonu yapılıyordu. Patrick Schwartz tarafından, ünlü gelecek bilimci tarafından 2010 yılında. Ki bunun 2012'deki Londra Olimpiyatlarında gerçekleşebileceğine dair çalışmalardı bunlar. Bu 4 bazlı senaryoda. Bunlar içerisinden bazılarının gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle korona döneminde aradan 10 yıl geçtikten sonra O kapanmalar isimli bölümde, o senaryonun, büyük senaryonun alt başlığı içerisinde kapanmalar bölümündeki noktanın gerçekleştiğini görüyoruz. Bu şunu gösteriyor. Neden bu tür senaryolar yaparız onu da anlatayım. Neden bu konular üzerinde çalışılır? Çünkü dünyamız tarihinde olmadığı kadar yüksek bir nüfus yoğunluğuna doğru gitmekte. Bildiğimiz endüstri devrimlerinin ötesine taşıyacak bir takım değerlendirmeleri hem dünya nüfusu, hem teknolojinin ve insanlığın gelmiş olduğu nokta, hem de uygarlığımızın ulaştığı tehlikeli boyutlar, kıyısına gelmiş olduğu tehlikeli noktalar açısından bu tür senaryoların oluşturulmasını, bu tür bir takım tatbikatların yapılmasını zorunlu hale getirmiştir. Bu yüzden de dünyanın belli başlı enstitüleri, kurumları, yapıları, vakıfları ondan sonra geçtiğimiz 20 yıl içerisinde bu tür senaryoları yoğunlaştırdılar. Bunlara çalışmaya daha fazla ehemmiyet verdiler. Bu konular üzerinde daha fazla durdular. Ve dünyanın en iyi beyinlerini bu baz senaryoları için bir araya getirdiler. Ekonomi alanındaki Nobel ödüllü bilim insanları vardı içerisinde. Nobel Fizyoloji Tıp ödülü alan bilim insanları vardı. Yine bizim çalışma gruplarımız içerisinde bu tür bilim insanları yer alıyordu. İşte benim bu süreç içerisinde, geçtiğimiz 2 yıla yakın süreç içerisinde söylemiş olduğum, dile getirmiş olduğum fikirlerin büyük bir bölümü buradaki çalıştaylarda, buradaki konferanslarda ve tatbikatlarda dile getirilmiş olan, çerçevesi ve ölçeği biraz farklı olsa da çizilmiş olan durum ve senaryolardı. O bakımdan ben bunun ne kadar önemli olduğunu sürecin en başından itibaren anlatmaya çalıştım. Türk halkıyla, halkımızla beraber bunu paylaşmaya çalıştım. Dilim döndüğünce, anlatabildiğimce veya programlara çıkabildiğim ölçüde bunu dile getirmeye çalıştım. İşte bu yüzden olay sadece halk sağlığı veya bizim ülkemizde halk sağlığı bile ne yazık ki tam olarak bilinmiyor ölçeği ve konusu itibariyle. Olayda sadece tıp hekimleri ilgililermiş gibi gözüküyor. O bakımdan en başından itibaren bu durumun ne kadar ilkel bir formda bizim kamuoyumuz, medyamız ve aynı zamanda da enstitülerimiz bazında ele alındığını anlatmaya çalıştım. Konu ve olay tamamen tersi yönde alındı. Bu dünyada yapılan bir durumdu aslında. Tüm dünyada gördüğümüz bir durumdu. Ve bunun da zaten çalışılmış bir senaryo olmasından <laughs> kaynaklı olduğunu, bu durumun yıllar evvelinden defalarca ve defalarca revize edilerek gündeme getirilen bir büyük tatbikat çalışmasının, bir salgın çalışmasının ürünü olarak kucağımızda bulduğumuzu ben defaten söyledim, anlatmaya çalıştım. Bunlar kamuoyunda doğru biçimde değerlendirilebildi veya değerlendirilemedi ayrı bir mevzu. O bakımdan ben Mart ayına gelindiğinde, Mart 2020'de sürecin iklim değişimiyle de ilgisi olduğunu, çıktığım canlı yayınlarda anlatmaya başladım. Neden iklim değişimiyle ilgisi var? Çünkü aynı bu salgınla beraber bu salgın yıllarca sürecek diyen aynı ağızlar, kurum ve yapılar aynı zamanda iklim değişimi senaryosu ile ilgili olarak da planlarını hazırlamışlardı. Bunlara ilk elden veya yakınında bulunan insanlar, arkadaşlarım olduğu için şahit olduğumdan o bakımdan benim için sürpriz olan bir durum değildi. Böyle bir durum söz konusu değildi. O yüzden de Mart-Nisan aylarından itibaren de bu iklim değişimi durumunun adım adım gündeme getirileceğini, salgın belirli bir noktaya doğru geldiğinde artık iklim değişimiyle ilgili planların da devreye konulacağını, daha yüksek sesle gezegenimiz ölüyor, gezegenimiz yok oluyor, ondan sonra her şey felakete gidiyor korosunun, ki bu koro özellikle dünyadaki belirli milyarderler ve yapılar tarafından fonlanan insanlardan. Yani bugün dünyanın belli başlı ajansları, belli başlı pazarlama guruları, belli başlı hekimleri, dünyada göz önünde olan ve özellikle televizyonların çıkarmış olduğu insanların pek çoğu, neredeyse tamamına yakını, birkaç istisna dışında söyleyecek olursak, bu yapılar tarafından geçtiğimiz 20 yılda, tam onu söylemek istemiyorum ama yine de diyeyim, satın alınmış, bir anlamıyla bedelleri ödenmiş ve buna dayalı olarak bilimsel çalışmaları da kendi istedikleri noktalara göre yontan, topluma da bu şekilde lanse eden, bilim bunu söylüyor. Aynen korona sürecinde görmüş olduğumuz gibi bilime göre, bilimsel verilere göre işte ondan sonra dünyamız bir yok oluşa gidiyor. Ondan sonra küresel iklim değişimi hiçbir zaman bu noktalarda olmadı. Bu iklim değişiminin esas tetikleyicisi insanlar ki biz ona insan kaynaklı iklim değişimi faktörü diyoruz. Ondan sonra bu iklim değişimini durdurabilmek için insan aktivitesini, insanların ondan sonra dünya üzerindeki durumlarını durdurmak mecburiyetindeyiz. Bunu da nasıl yapacağız? Birinci endüstri devrimi, ikinci endüstri devrimi ve üçüncü endüstri devrimiyle elde etmiş olduğu kazanımları insanlar bırakacak. Yani petrol ve petrol tabanlı olan üretim sistemlerini bir an önce ve hemen bırakmak mecburiyetinde. Yoksa dünyadaki karbon salınımı gittikçe yükseliyor. Bu karbon salınımı sadece insanlığın geleceği açısından değil, aynı zamanda gezegenimizde yaşayan bütün flora ve fauna açısından, yani gezegendeki canlı çeşitliliği açısından büyük bir risk unsuru barındırıyor ve artık son dakikalar, hatta son saniyelere kaldı. Ve bu son saniyelerde bir karar veremezsek insanlık için kıyamet günü gelmiştir. Ki bununla ilgili bir kıyamet saati de var. Kıyamet saatini ondan sonra işte şu kadar kaldı, insanlığın kıyameti bu kadar kaldı diye.
Uzmanlar sürekli olarak belli başlı ajanslardan, medya, ana akım medya kanalıyla veya sosyal medyadaki panditleri aracılığıyla bunu son yıllarda özellikle duyurmaya gayret ettiler.
Unutmayın, tam geldiğimiz noktadan sonrasını nasıl değerlendireceğiz onu soracağım size. İşte tam mesela 2030'dan geri saymaya başladı. Koronanın arkasından bu sahte oyunun içinde bir iklim krizi geliyor, sonra büyük sıfırlama geliyor. Aman dikkat diye uyaran Türkiye'de belki de dünyada ilk kez söyleyen oldu arkadaşlar.
Bir salgının geleceği, uluslararası iklim kriziyle alakalı durumların daha da alevleneceği, bundan yıllar evvelinden itibaren bilinmekte olan faktörlerdi.
Bundan sonrası için neye hazırlıklı olalım biz? Ne bekliyorsunuz?
Orman yangınlarını, bir takım selleri, bir takım gıda stoklarındaki kundaklamaları, yok olmaları. İsrail'i izleyin. İsrail'de durumlar nereye gidecek? İzlanda'da durumlar nereye gidecek? İngiltere'de durumlar nereye gidecek? Çok iyi izleyin.
Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca önümüzdeki dönemde ölümler 3-4 katı fazla olacak.
Başarılmaya çalışılan şey tamamen büyük ölçekli, küresel ölçekli bir psikolojik harp. Başarırlarsa 2025 yılına kalmadan